Evet sevgili izleyicilerim. Ee, burası Yozgat Gökçekışla mevki. Şöyle güneşin ufukta kaybolduğunu az önce zikretmiştim. Güneş batarken e, ayın da ayın hilal şeklinde hilal şeklinde e, yükseldiğine şahit oluyoruz. Şöyle gösteriyorum sevgili izleyicilerim. Ay on beşini tamamlamış. Şu anda tam e, dolunay şekline dönmüş. Tam da ayın dolunay şeklindeki halini size e, izletmek istiyorum. Yine ekin tarlaların üzerinden yükselen ayın dolunay haline geldiğine şahit oluyorsunuz. Evet, burada, burada bir de havuz var sevgili izleyicilerim. Su çok güzel akıyor. Şöyle izliyorsunuz. Bereket demek. Güzel bir havuz yapılmış. Ee, şöyle bu burayı da size izletmek istiyorum. Maşallah, barekallah. Su çok güzel bir şekilde akıyor. Hepinize, hepinize bu dolunaylı akşamın ilk saatlerinden selamlar, sevgiler yolluyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.